Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hardcore Survival'a başlayacağız. Bir dakika, kayıt başladı mı diye bakacağım. Ha, tamam başlamış da durun lan oğlum ha. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şeye başlayacağız işte. Neydi neydi? Heh, Hardcore Survival'a başlayacağız. Bu arada ben Survival serisini bıraktım. Yani Minecraft Union serisini bıraktım. Sıkıldım çünkü. Neyse. He, dünya adı. Dünya adı ne olsun? Dünya adı ne olsun? Şu an düşünüyorum. 31 69. Dünya adı böyle. Zorlayıcı mod. Rastgele bir kod gir. Dur, dur yazıyorum şu an. Görüyorum şu an. Girdim. 31 31 31 zorlayıcı mod. Başlıyor. Evet. Başlıyor. Uzun zaman sonra hardcore serisi yapıyorum. 7 ay önce yapmışım. Bir daha da bıraktım. 7 ay önce survival hardcore yapmışım kanalı açmadan önce. Ondan sonrası sıkıldığım için Minecraft'ı sildim. Tekrar tekrar yükledim. Tekrardan şey oynayacağız. Neydi? Evet, Minecraft Hardcore oynayacağım. Başladım. Bu arada şeyim değişti. Bak o arkadaki çizgi siktir. O adadan mı doldum lan? Ananı sik. Kasıyorsa bu arada bilgisayarın sorunu bu arada amına koyayım. Benim suçum uçum yok. Amına kodumun Steam bilgisayarı her bokta kasıyor çünkü oyuna, örnek veriyorum, bu oyunu ilk şimdi girdiğimde kasıyor, sonra düzeliyor ama şey etmiyor. Bak düzelmeye başladı biraz. Amına koyayım da ben adada mı doğdum ya? Am var mı ya yenge? <laughs> Dur şuradaki ağacı kıram. Da oyun kaç FPS? 12, 13, 28. Bak artışı gördün değil mi az önce? Ama neyse de. Bu arada bu seri yani Hardcore serisi yani 2 sezonluk olacak. Eğer ölürsem yeni bir sezon açacağım. Eğer ölmezsem Allah bilir yani. Yani Allah bilir. Bu ara kanalıma abone olun. Ama abone olmayanı sikerim amına. <laughs> Yani çok az kıra yapıyor. Yani. Of. Bu arada lig başladı amına koyayım. Galatasaray'ın formaları, Galatasaray formasındaki armalar çıkmış, yıldız çıkmış. Ne iş? Ben maçı izledik amına koyayım. Kaçak izledim. Evet, maçı kaçak izledim. 3-0 kazandık amına koyayım. 3 tane 2 tane penaltı oldu amına koyayım. Barış Alper ilk ikisini atları. Sahneye atmaları lazım adama motive olsun diye attırmadılar ama. Çok saçma amına koyayım. <coughs> Bayağı saçma amına koyayım. Dur şunları Latin. Latin sandım bir anda. Takım takım sandım da neyse. Şunu al. Çalışma. Neyse tamam.
Dur oğlum çık şuraya. Yap bir tane. Ha, Ege'siyim. Kardeşim yine galiba cam bardak kırdı. Ya da kırmadı, ben bilmiyorum. Ne yapacak şimdi amına koyayım. Taşı kırak bari. Taş kırıp hep ev yapam. Bu arada Fener'in maçı hala ne zaman yapılacağı bilinmiyor. Fener galiba lig bittikten sonra maça oynayacak. <laughs> Adamın maçı bugündü. Ertelendi, hala belirsiz amına koyayım. Kır şunu hadi. Var ya bir şey söyleyeceğim. Ben Minecraft serisinde kapak resmi bulamıyorum. Yani ben kendim yapmayı da üşeniyorum. Nasıl yapacağımı da bilmediğim için üşeniyorum. Yapmıyorum kapak fotoğraflarını. Bokum gibi oluyor. Şey oluyor yani, Minecraft ilk çektiğim Minecraft videosunda kapak vardı yani, onun gibi falan oluyor. Uğraşmayacağım yani. O belki yaparım, belki yapmam amına koyayım. Bu arada ben çalışma masasını nereye koydum? Ananı çalışma masasını kaybettim. Çalışma masasını kaybettim arkadaşlar. Ha, oradaymış. Bir anda kaybettim sandım. Ah siktir diyecektim. Tekrar uğraşacağım diyecektim de. Neyse amına koyayım. Ha neyse. Ya bak şimdi bir yer. Ananı sikim o ne ya. Heh. Taş balta. Taş kazma. Karı kazma yani taş kazma. Bir de kılıç. Bir de kılıç, tamam. Saldır zamanı. Ne saldır zamanı amına koyayım. Ben daha gelişiyoruz biz. Ananı Tamam. Tamam şimdi ağacı kırak mırak işte bir bok bulak. Evde yapak. Rahat da edek amına koyayım. Nerede sen bir şey al. Heh. Burnum kaşındı. Ay. Neyse bana. Yerdim sen özüm öyle dilerim her gün yapıyorum. Babamın karşısında yapıyorum öyle. Ha neyse amına koyayım dur. Var mı? Bir şey çıktı mı? Yok çıkmadı. Yarrak çıktı amına koyayım. Ha. Şimdi evim için cam al, kum topluyorum. Cam yapacağım. Tamam yeter bu kadar. Bir katlı ev yaparım. Oo kurt. O kurt var lan. Ne iş? De benim yemeğim yok. Oğlum hayvan yok mu burada ya? Ben ne biçim yere geldim. Seri başa mı açsam amına koyayım ben de bilmiyorum. Oğlum ben ne biçim yere...
Eğer koşarsın şey biter. Neydi şu yemek barı biter. Yemek barı azalır. Yemek barı azalırsa kalbim gider. Kalbim giderse ölürüm ve bu seri biter. Bunları da alayım belki bir bokuma yarar. Alayım şunları da. Bir şeyime yarar diye alıyorum. 7 tane yeter. Abi bana koyayım öyle. İnek mi o? İnek mi o? Vallahi mi? Vallahi mi? Vallahi mi inek? Oğlum vurma lan. İnek var. Gel gel. O koyun da var. Oo, bayram havası. Bayram. Selamun aleyküm. Tamam. Hiçbir şey görmedim. Bunun oyun kasması rahat rahat oynayacağız da 10 FPS OBS'e gitti 10 FPS alma oynuyor bu arada. 5 olsa 5 oynayacağız. Onu sikim combo attım. Tamam neyse. Dur kaç tane? Tam 3 tane var. Aa, ölü bitki ne iş? Ne alaka bu? İlk defa görüyorum. Ne oluyor amına koyayım kurtlar? Ne oluyor lan? Köpekler birbirlerine girdi galiba. Ama sakin lan. Dur dur. Oğlum sakin olun adam Allah. Yoksa Herobrine bunları hackledi mi ne iş? Deri çıkmadı. Amına koyayım deri çıksa bir şey bir bok yapacağız da bu köpekler birbirine girdiler. Oğlum sakin olun lan tamam. Birbirlerine girdiler. Lan ananı kim o? Mezar sandım ne oluyor amına koyayım diyecektim. Köpekler birbirlerine girdi. Öyle lan oç. Ha. Abi bir tanesi normal bir köpek buldum. Oğlum al şunu. Köpeğe veremiyorum. Al. Ben yiyeyim önce. Al. Alsana amına koyayım almıyor. Oğlum tövbe estağfurullah bunlar çarpıldı mı lan? Tövbe bismillah. Şimdi köpeğe möpe şimdi şey etmiyor yoksa Minecraft burada biter amına koyayım. Şey yapıyor. Burada şey yapıyor. Bir şey tohum mom çıkartıyoruz işte. Bunları çıkartıyoruz.
Şunları kır. Heh, tamam. Kaç oldu? Tamam, 8 saat tohum yeter bana zaten amına koyayım. Oğlum inek spawnlanıyor amına koyayım. Ben sizin soyunuzu kurutayım. Sen hala nasıl doğuyorsun amına? Ben hala çözemedim bunu amına koyayım. Öyle. Anam. Heh, tamam öyle. Ağaç nasıl? Oğlum kaç tane sizin kaç tane var burada ya? Allah'ım ya. Bir arazi bulacağım amına koyayım, ev yapacağım oraya da. Yok bu güzel güzel biyom. Amına koyayım, benim adaya mı düştüm ben? Ay tövbe Allah'ım ya. Adaya mı düştük resmen? Amına koyayım. Evet, adadan kurtulmam lazım. Olmuyor mu? Ya böyle fırın olmaz mı amına koyayım ya? Allah'ım ya. Ver şuradan bir fırın. Oğlum. Heh. Dur dur şey yap. Oğlum şunu koysana amına koyayım. Heh. Tamam, tekne yap. Tamam. Karşıya geçer çünkü amına koyayım. Amına koyayım ya. İn. Kırıl lan ha. Oğlum ben güzel bir yerde doğamadım amına koyayım. Doğacağım yeri sikeyim ya. Böyle bir yer mi olur? Bu ne amına? Şimdi aklımda iki plan var. Dur ilk önce biraz şey olarak da. Neydi? Meyve amına neydi? Ya topraktan birkaç günlük ev yapıp burada bir yer bulup burayı terk etmek veya burada yaşamak amına koyayım ne? Dur kendime yatak yapayım da şimdi. Nerede? Lan odun nerede? Heh. Onları koy. Şunu da şuraya koy. Tamam. Heh. Gece de oluyor zaten ama. Oo, Van'dan Nara bebeğim, seni çok sevdim. Kömür buldum. Of of of. Çok iyi iş görür ha. Ben şuraya bir oyuk açayım da. Burada eş kalmak için şimdi. Şimdilik yani. Dur. Şurayı şey yap. Şurayı şey yapak da açak yani. Burayı bir kardeşim geri zekalılar gibi şey yapıyor ya. Dur kendime kürek yap da şunları rahat rahat kırayım amına koyayım. Uğraşmak istemiyorum.
Aç şurayı. Tamam. Tamam yeter şimdilik. Uyu şimdi tamam. Ha. Şimdi şuraya bir fırın koy. Bir tane de neydi? Heh. Kömürden de bir şey yap. Ha, nereye koyayım bunu? Dur bir kapı yapalım da. Zombi var dışarıda adam, ona koyayım da. Ona şey aldım. Al sandığı. Ha, nereye koyak da yer yok, yer kalmadı amına. Bir yer açıyoruz. Tamam, yer aç. Nasıl ikinci sandığı yapmadım mı ben? He, ikinci sandığı yapmayı unutmuşum ben, dur. Heh. Tamam. Ha, şu koy, gereksizleri at şuraya, çakıl at, şunu at. Ne bileyim işte sıra sıraya bak işte. Gereksizlikleri atıyorum. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu sonraki bölümde kullanırım belki. Şunu at. Bunu at. Bunu at. Ya da bu kalsın, bir bokuma yarar belki. Tamam. Bir tane de meşale koyacağız da. Aa, dışarı, buradan dışarıyı gözleyebilirim. Dur. Buraya bir cam yapacağım. Lan oğlum kapıyı niye koydum ben buraya? Oğlum. Ha. Ev burası. Ev belli olsun diye şey yapacağım. Evimi unutmayayım diye şöyle yapacağım. Dur. Ananı bacını kim? Dur. Şuraya bir tane kum at. Ha, zombi ölüyor şu an. Güneş şu an, yukarıdaki güneş şu an zombi sikmeye başlamış. Nerede o gerizekalı? Onu kim? Uzak dur benden. Ha. Ha. Dur. Al bir tane cam.
Tamam. Tamam, iyi şu an. İyiyiz. Bayağı iyiyiz. Şu kömürleri alak.
Shut the fuck up.
Bir. Ey sikerim herhalde.
Ömer, shut the fuck up.
Size demiyorum bu arkadaşım. Kaşım biraz özürlü de bilin yani. Tamam. Kömürleri aldık. Toplamda 18 tane kömür. Tamam. Tamam. Ev burası amına koyayım. Biraz belli olsun diye şey yapak dur. Biraz belli olsun diye şöyle yapıyoruz. Bellilik yani. Tamam. Ev biraz belli olsun diye böyle yaptık amına koyayım. Şimdi ne yapacağız amına koyayım? Lan aklıma o ne lan? He, bir şey değilmiş. Oğlum ben bu karşıya tarafa gidiyorum. Nasıl oraya kadar geldim? Dur. Bilmiyorum, ben de çok şaşırıyorum yani. Yok bu güzel bir alan amına koyayım. Yok bu köy möy. Dur şunları toplayak bari. Videoyu bitirem. Şunu da toplayacağım amına koyayım. Ondan sonra yatacağım. Ondan sonra Craft çekerim belki ya da çekmem amına koyayım. Oğlum ben nasıl seed? Bir dakika. 31 31 yazdım. Böyle seed mi olur amına koyayım? Bir onda oynuyorum. Böyle seed mi olur amına koyayım? 31 31 31 <laughs> yazdığım şeye bak amına koyayım. Tamam. Bak, yapacak bir şey bulamadım. Evime gidiyorum. Evime 31 çekmeye, yazı aramaya gidiyorum. Ya, ne söyleyecek bulamadım ki amına koyayım. Artık ne söylesem de bilmiyorum da. Galiba evimin yolunu kaybetmiş de olabilir. Ben de bilmiyorum. Ben varamadım. Evimi kaybettim ben galiba. Hemen buldum evimi. Tamam, evimi buldum. Şuraya meşale koyayım da. Şimdi zombi mombi gelmesin, uğraşmayak da. Tamam, koy şuraya. Tamam. At şunu. Şunu da at. Tamam. Arkadaşlar benden bu kadardı. Ve böyle videonun gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar, görüş. Unutmadan like.